Sevgili dostlar, şu anda Fransa'dayım. Bakın bizim incirimizi nasıl pazarlıyorlar. İnciri Türkiye'den almışlar ama Fransız markasına çevirmişler. Arkasında Türkiye'den geldiği yazıyor ama önden baktığınız zaman tamamıyla Fransız markası arkadaşlar. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu markalaşmak demektir. Yani sizin ham maddenizi alırlar. Dünyanın her yerine sizin isminizi kullanarak satmazlar. Fransız ismini, Amerikan ismini, Japon ismini kullanırlar ve o şekilde satarlar. Sizden biri alırlar, dünyaya 5'e 6'ya satarlar. Siz bir kazanırsınız, onlar 4 kazanır arkadaşlar. İşte pazarlama, marketing budur. Bakın Fransızlar bunu nasıl başarmışlar? Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde Türkiye'den geldiğini anlamıyorsunuz. Şöyle arkasına bakmanız lazım. Ufacık şurada Türkiye'den geliyor yazıyor. Yani bizim çiftçimize azıcık biraz para verdiler. Bunu oradan aldılar. Daha sonra güzelce paketlediler ve dünyaya işte bu Fransız malıdır, üründür diye sattılar. Sadece ham maddesi Türkiye.